Fakat insanların sevgili arkadaşlar misyonu e, onların giydiği elbiseyledir. Nasıl bir elbise? E, bir elbise giyersin ki senin hareket tarzını o elbise yönlendirir. Ben asker olsam, mesela paşa olsam, o giydiğim elbiseye göre hareket ederim. Niye? Çünkü o elbisenin efendim bana verdiği karakter neyse onu yerine getireceğim. Bu milletin evladı olup buna yol göstermek isteyen siyasilerin de giyeceği elbise şefkat elbisesi, merhamet elbisesi, adalet elbisesi olması lazım. İntikam değil. Onun için diyorum ki millete hesap sormaya çalışanlar dolaylı yoldan ne vaat ederse etsin, bunlar sahtekarlardır. Bunları çok iyi tanıyın.